Selam gençler. Şimdi mevzumuz şekil 1A'da görüleceği üzere TYT, AYT'de eşit ağırlığı yaptık. Sözeli, sayısalı, eşit ağırlığı ve dili hepsini yaptık. Ama TYT kaldı. 2 yıllıklar. 2 yıllıklarda nelerimiz var? Ne yapabiliriz? Şimdi şekil 1A'da ilk sayfada YÖK Atlas'taki 2 yıllıklarla ilgili ön lisans programlarının tablosu bu şekilde açıldı. Göreceğiniz gibi hem devletler var, hem vakıflar var, hem burslu olanlar var, hem birinci öğretim olanlar var, ikinci öğretim olanlar var, uzaktan öğretim olanlar var. Şekil 1A'da bu şekilde gördüğünüz gibi bir sürü seçeneğimiz var. Gördüğünüz gibi de taban puan sıralaması 72 binden başlamış en yüksek bölüm 100 bin, 200 bin, 300 bin, 1 milyonlara kadar yolu var bu işin. Hocam TYT'de 70 bin, 90 binci adam niye 2 yıllık tercih yaptı? Niye 4 yıllık tercih yapmadı? Tercih bu şekildeymiş. Belki şeye girmedi. AYT'ye girmedi. Meslek lisesi öğrencileri zaten gördüğünüz 9 kişi, 10 kişi, 5 kişi, 100 kişi, 1000 kişi alan bölümler değiller. Dolayısıyla da böyle öğrenciler olabiliyor ve buna tercih edebiliyorlar. Detaylarına buradan bakabilir öğrencilerimiz. Şimdi burada bunları gördük. Peki ben diyebilirsin ki hocam ben 1 milyonuncuyum, ne tercih edeceğim, nerelere gideceğim diyebilirsiniz. Şöyle 5. 6. sayfalara doğru gidersek 400 binler, 400 binler, 600 binler diye böyle devam eden bir sürü sayfamız var. 500 binler, iç mekan tasarımı, diş protez, grafik tasarım, Devlet Üniversitesi'nde 500 binlerde yer var. Bu arada bir şey söyleyelim. Gördüğünüz gibi 4 yıllık da olsa, 2 yıllık da olsa ben her zaman sıralamaya bakıyorum. Bundan önceki senelerde biliyorsunuz ÖSYM ek puanlı, 2 yıllıklarda biliyorsunuz meslek senin ek puanları diye bir durum var. Onların sıralamasını farklı veriyordu ve normal sıralamayı farklı veriyordu. Dolayısıyla bir çelişki oluyordu. Şu anda bütün sıralamaları tek veriyor. Dolayısıyla buradaki asıl olay 4 yıllıklarda olduğu gibi puana değil sıraya bakıyoruz. Bazen eski bilgilere itibar edip 2 yıllıklarda sıralamaya bakılmaz, puana bakılır gibi söyleyen arkadaşlarımız olabilir. 2 yıllıklarda da 4 yıllıklarda da arkadaşlar neye bakıyoruz? Sıralamaya bakıyoruz. Her türlü sıralama. Şimdi bir vakıf seçelim. Bir de İstanbul diyelim. En çok tercih edilenlerden bir tanesine bakalım. İlk ve acil yardım, yani paramedik olarak adlandırılan tam burslusu gördüğünüz gibi Bahçeşehir'de 178 binde var. Tam burslu değil de ben 50 burslu tercih etmek istiyorum dediğimiz noktada da 1 milyonlarda gördüğünüz gibi Fenerbahçe, Şişli, Acıbadem, Nişantaşı, Esenyurt, Ayvansaray, Arel gibi birçok üniversitede 50 bursu 1 milyon 200 bin lira, 1 milyon 300 bin lira kadar, Beykoz'da %50 burslusu, ikinci öğretimin %50 burslusu gibi 1 milyon 300 bin lira kadar ve aşağıda da yeni açılmış 0 kilometreleri görebiliyoruz. Yer var. Dolayısıyla bu alanı düşünenler üniversiteleri değerlendirip bakabilirler. Ya da ben 2 yıllıklardan hocam 4 yıllık bilgisayar istiyordum ama ne oldu? Ben istediğim sonucu yapamadım. Bu durumda ben hala bilgisayar istiyorum. Ne istiyorum? Bilgisayar programcı yazabiliriz. 1 milyon 200 binlerde gördüğünüz gibi 50 burslu yerler var. 50 burslar neden önemli? Onu da söyleyip bitirmek istiyorum. Örnek vereyim. İstanbul özelinde değerlendirelim olayı şimdi. Başka şehirlerdekiler de kendilerine göre değerlendirebilirler durumu. Ben İstanbul'dayım. Evimden yakınlıkta gidip gelebileceğim 50 burslu bir yere gidersem evde yurtta kalma parası vesaire ulaşım parası harcamadan evimden gidip gelebileceğim, annem babamın yanından halledebileceğim bir eğitimle işimi bitirebilirim, eğitim alabilirim. Sonra DGS'ye girip 4 yıllıklarına devam edebilirim. Bilgisayar mühendisliğine geçiş yapabilirim ve bunların ücretleri yaklaşık olarak 50 bursu artışları tercih bursu falan alırsanız 9, 10, 11, 12 bazı bölümlerde fiyatları değişebiliyor üniversiteye göre 13 bin liraya kadar olabiliyor. Şehir dışına gitmiş olsanız bile zaten ev tutsanız, yurtta kalsanız vesaire bu durum ne oluyor gençler? Yıllık maliyetiniz sadece yeme içme barınma maliyetiniz 15 bin 18 bin lira oluyor ki bu durumda 13, 14, 15 bin liralık bir 50 burslu bir bölüm şu anda İstanbul üzerinde konuşuyoruz. Büyük bir avantajdır diye düşünüyorum. Ve buradan da dediğim gibi DGS ile bunu daha önceki bir videoda anlatmıştık. DGS ile 4 yıllık bir bölüme geçme hakkınızı da kullanabilirsiniz ki DGS, TYT, AYT'nin yanında gerçekten sınav değil. Türkçe matematik sınavı biliyorsunuz. Fen, fizik, kimya, biyoloji, matematik gibi, edebiyat gibi derslerin olmadığı bir sınav. Dolayısıyla rahatlıkla tercih edilebilir. Hocam ben bilgisayar değil de ben mimarlık istiyorum diyebilirsen restorasyon ve benzeri gibi bölümler vardı. Bu bölümlerden de okuyabilir. Gördüğünüz gibi 150 burslarda 1 milyon 600 binler civarında var birçok üniversitede okuyabilirsen. Ya da anestezi okuyup ben hemşirelik, anestezi okuyup hemşirelik, anestezi sadece değil, ilk acil yardım ve 7-8 tane sağlık bölümünün hemşireliğe geçiş hakkı var. Gördüğünüz gibi de 600, 700, 800, 1 milyon 200, 1 milyon 300 bin lira kadar yerleri mevcut. Evet, kısaca, hızlıca TYT ile ilgili mevzu da bu şekilde. TYT'de iş yapabilecek çok güzel bölümler var. 70 bine, 80 bine de, 100 bine de, 1 milyon 100 bine de okunabilecek güzel bölümler mevcut. Umarım keyfinize ve istediğinize ve geleceğinize uygun bölümleri bulabilir ve okursunuz. Görüşmek üzere gençler, hoşça kalın.